Seda, şu kahvaltı ettikten sonra tabağını neden kaldırmıyorsun? Hizmetçin yok burada senin.
Ya ne oluyor Reho ya? Niye bağırıyorsun be? Ayrıca Seda az evvel çıktı gitti.
Bağırırım Fahriye. Üç kere söyledim, üç kere ya. Sen niye gene çoraplarını buraya fırlatıp attın? Ya niye yapıyorsun bunu Fahriye?
Arkadaşım, uyuyakaldım kanepede ya. Kusura bakma.
Uyuyakalma o zaman Fahriye. Uyuyakalma. Uyuyakaldığın zaman ne yaptığını hatırlamıyorsan, çoraplarını oraya buraya saçıyorsan uyuklama. Yeter ya, yeter. Allah Allah. Nefret ediyorum pasaklılıktan ya. Nefret ediyorum ya, nefret ediyorum.
Geç şuraya otur. Otur şuraya. Otur. Otur! Otur be! Allah Allah ya, dünyaya adapte ol. Geçti arkadaşım. Anlıyor musun? Geçecek! Anladın mı? Geçecek! Allah Allah ya.